Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda oyun oynuyoruz. Car Pendik'teyiz. Yanlıyoruz. Buluşma yapıyoruz arkadaşlar. Biraz buluşma yapalım. Özledim buluşmayı Car Pendik. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yanımda ben varım.
Kardeşim var.
Ay.
Abi oyun açılırsa devim kastı oyun devim videodaydık. Kapandı video, sonra yeniden başlattık.
Abi paket.
Ya tamam, o başka bir paket, biz oradan alırız.
Evet aldım.
Bak. Ya nereye gitmiş?
İstersen soğuda alabilirim.
Ya bu o başka bir şey canım, araçlar alalım. Güçlü araçlar alalım. Bunlar tabii eski araçlar. Bunlar eski.
Eski kullandığım araçlar.
Şimdi diyelim bakalım araçlar varmış. Böyle bir araç var. Bunlar tabii yeni çıktı. Öf, güzel araçlar var ya. Ama ben şeyi alacağım. Ay ne yaptım?
Söyle bas.
Bir görüntümü açayım arkadaşlar, merak ettiyseniz beni. Açılmıyor hiç.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Tabii buraya gelelim. Bizim kamerayı tabii kapatacağım ben. Beni gördüyseniz bir dakika arkadaşlar, videoyu yine kapatayım ben. Nasıl kapatacağız bunu?
Şey kapandı.
Ha, tamam.
Durdu video.
Tamam çık. Video durmadı. Kayıtta. Çıksana arkamdan. Aman başka ne var? Üf, can geri gidiyoruz ya.
Evet abi. Sen güzel araç al. Hızlı araç al.
Arkadaşlar bu araç iyi de çok yavaş gidiyor araç. Biraz böyle zıplaya zıplaya gidiyor. Biz de yolda kalıyoruz tabi. Biraz da bu arabamı modifiye ettim, çok güzel oluyor araç.
Ay. Ters.
Çekeceğim biz.
Abi. Trasa merak ettim Oo ben nerede gelmiş?
Tırsıdık yedim. Hepsi var canım, hepsi.
Ne yok sana <laughs> var.
Ya ben nereye gidiyorum?
En araçla burada.
Ben buraya gideceğime buraya gidiyormuşum.
<laughs> Abi eserden araç ne?
En sevdiğim araç şu, burada bir M sekiz, M üç, M dört müydü, M üç müydü, neydi?
Ay.
Nerede tabi biliyoruz bunlar. Tabii ki de bu arkadaşlar. Yanlayalım ya azıcık. Hadi alın gelin.
Polis
Dur takalım, olmaz, polis sanslar bizi.
Vav yapsa ya önce.
Yok ya, böyle yeşil modifiye etmeye gerek yok. Arkadaşlar şifremiz beş. Hemen kopup gelin. Şifremiz beş, haritamız bu arkadaşlar. Bunu azıcık kasıyor. Yine bunda da kasıyor da. Az kasıyor diyemiyorum. Belki kasar.
Allah.
Ne yaptın?
Çitlek çitliyorum.
Ha. Oyunlar burada, bunda çok erken açılıyor. Diğerlerinde çok geç açılıyor. Ne bir şey değişikti. Bakalım kaç kişi var. Evet, bir dakika arkadaşlar. Şimdi meğer buraya geliyor ikide bir. Şu an bayağı bir kişi var. Biraz bir abi oyun sesini açmaz. Biraz çevirme. Chat dikkat edin chat. Arkadaşlar araba uçuyor ya. Geçen ben bu araçta Tofaş'a yenildim mi? Tofaş'a nasıl yenildiysem. Tofaş geçti bu aracı.
Dün.
Aynen dün akşam oynadım da Tofaş yendi.
Heh, hatırladım hatırladım.
Çıkmıyor tabi. Gelip çekiyor araç. Arkadaşlar aklıma bir fikir var. Dur bir benzin alarak aracın. Ben devim al dedim ya. Devim oyuna girmeden önce. C bir dakika nereden alayım? Benzin nasıl alıyorduk ya biz? Benzin nasıl alacağız?
Efe burada ben bakıyorum ben. Efe bekle. Efe diyorum abi.
Hı.
Bekle.
Arkadaşlar bu dolara kadar bize bir
Amca bekle.
kilitleyeceğim, oyun kastı. İnşallah çalmaz aracı. Telefon kastı arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna çıkıp tekrar gireceğiz. Telefon kastı. Kasıyor bak. Bizi kasıyor.
Videoya bir milyon gelirse abim de P U B G Mobile çekeceğiz değil mi?
Evet. Bir dakika arkadaşlar. Tümünü bir kapatalım hepsini. Tümünü kapattı. Belki onların kasıyor olabilir. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Keşke araçtan hiç inmeydik de. Şu Mercedes'i alacağım ya. Ferrari ya da bunu alacağım. Aynı araçta yeşil arabayla devam.
Bu oyun çok güzel de kasıyor. Kasmasa çok güzel olacak.
O yeni güncellerde.
Arkadaşlar karakterin hepsi bedava bende.
Ben de bedava diye.
Bakın bunu alacağım ben bu sefer, siz merak etmişsinizdir. Bazılarında yok bu karakter. Şifremiz dördü yapıyorum sefer. Ya da bu sefer şifre yazmayacağım ya. Belki şifresiz gireceğim. Arkadaşlar şifresiz gireceğim. Çünkü kasıyor şifre yazınca belki de. Şifresiz de girebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu Andarkan abinin şifresi. Ben Andarkan abi kurmuş şifreyi. Ben de oynuyorum arada. Gidip onun şifresini. Arkadaşlarla tabi. Pek çok kişi oynamıyor bu oyunu da. Yeni haritada hiç kimse oynamıyor. Baktım da ben. Tabi kornam. Arkadaş çok kişi var. Buradan gidelim abi.
Abi araç hızlı Tofa seni nasıl geçti?
Araba uçuyor uçuyor.
Tofa.
Geçti. Ben gaza basmayı unutmuşum. Orada daldım. Araba da var mı önümde?
Ay.
Araba kayıyor arkadaşlar. Bak oldu.
Şöyle. Şimdi abi.
<laughs> Arkadaşlar mazot full bizim. Arkadaşlar sizi gizli yerime götüreyim mi? Merak etmişsinizdir. Ama sizi götür. Ama bir dakika bir şeye bakacağım arkadaşlar. Şu tepeden atlayacağım. Bu araçtan merak ettim. Hep merak ettiğim şeydi. Bu araçla atlamadım hiç herhalde ya. Atlamadım ama.
Abi bana tutarla.
Bu araba uçmaz o kadar. Yok canım, o kadar uçmaz.
P al abi.
Bir dakika.
Bekle he.
Ama frenler bas.
Ben P alıyorum.
üç, iki, bir, başla.
İki, bir.
Ya can.
Sana trollüyorum. <laughs>
Arkadaşlar olmadı, yapamadı.
Şu paranı
Sağa bastım herhalde ben. Kazayla elim geldi. Neyse boş ver. Eğer isterseniz like atın. Bir dahaki bölüm o, onu yapacağım bu araçla. Ay R'de unuttum aracı. Bugün ne unuttuk abi.
Size gizli yerimi göstereyim arkadaşlar. Buradan gidiliyor. Ben de bir YouTuber'dan gördüm. Uuu. Arabayı pert ettik. Frenleri tutmuyor arabanın.
Hala
Arabam pert oldu.
hayatım gitti Ankara'ya. Ama öyle çözü olmuş.
Arkadaşlar aracımız burası. Arkadaşlarınız gelip burada buluşma yapmak isteyen varsa gelsin. Tabi bazı polisler buluyor gerçek hayatta. Ne oluyor ya? Hmm. İki kişi alamaz ki arabayı. Can yapma şunu ya. Ne oldu? Çekirdek nasıl çekirdek? Arkadaşlar burada deniz sanıyorsunuz değil mi? Bakın deniz size. İşte denize benzemiyor. Burada ben bazen geliyorum araçla. Kafamı dinliyorum burada.
<laughs>
Herkes buluşma yapıyor. Alın size işte yer, mekanı. Çıkmak istediğiniz zaman da şuraya basın. Çıkıyorsunuz hemen. Ta ben şu arabaya bir gideyim de yapmayı ettireyim. Oyun kasıyor. Çok kişi olunca kasıyor arkadaş. Herkes çıksın bir. Bir dokuz kişi çıksın ya. Herkes çok kar. En videoda. Hayır, oyun kastı. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.